Evet, biraz da örnek çözelim. Özellikle Pisagor'la ilgili hani kenarlarına göre vermiştik biz üç, dört, beş, beş, on iki, on üç değil mi? Bunlardan bahsetmiştik özel üçgenlerden. Şöyle hızlıca bir bakalım. Şöyle önce siz bakın, ekranı dondurun. Önce bir çözelim. Sonra beraber, benle beraber tekrardan bir üzerinden geçelim. Bekliyoruz. Başlayalım. Şimdi arkadaşlar ne vermişiz? Bir A B C dik üçgeni. Hemen hipotenüsünde başka bir dik üçgen. Bura üç, bura dört, burası on üç. X istiyor bizden. üç, dört, beş görüyoruz. Doğru mu? beş, on iki, on üç özel üçgeni deyip hemen bunu hallediyorsunuz. Hemen altta ikinci sorumuz. Yine bir A B C dik üçgeni var. altı var, on var, dokuz. X'i istiyor bizden. altı, sekiz, on özel üçgenidir. sekiz totale bak on beş, on yedi özel üçgenidir. Devam edelim. Şimdi buraya iki, altı, on, x istiyor. Bir sıkıştırmayla. Hani şu anda tam bir dik üçgen değil ama biz bunu dik üçgen yaparız. Şuradan direkt bir diklik atarız. iki ise bizim için ikidir. altı ise altıdır. Hepsi ondu. Bak sekiz kaldı. Şuradayız, görüyor muyuz? altı, sekiz, on özel üçgeni. Bu da çok basit bir soru. Ve gelelim merdiven soru tipi. Bahsetmiştik. Bak şuralarda doksanımız var. Her zaman için soruların sağ tarafını, yanını, aşağısını mutlaka okuyun. dört vermiş, üç vermiş. B C uzunluğumuz bizim totalde yirmi dört. Buranın hepsi yirmi dört. Ve bizden istediği A D. Ne demiştim? Bunu parçalamıyoruz arkadaşlar. Ya da parça parça bulmaya çalışmıyoruz. Bütün olarak bulacağız bunu. Ne gibiydi? Bunu tam bir bütün olarak şöyle, adına da dikdörtgen sistemi demiştik. Şöyle bir dik üçgene sıkıştırıyorduk. Hani üç ise buraya üç diyebiliriz. Ki bizim totalde uzunluğumuz şu anda ne? yedi. Buraya yirmi dört ise burada yirmi dört gelecek. Ve yine bizim bildiğimiz bir özel üçgen yedi, yirmi dört, yirmi beş. Tahminime göre bu dört soruyu herkes çok rahat yapmıştır. Bir sonraki sorulara bakalım. Evet, gelelim bir sonraki dört soruya. Merdiven soru tipi ile ilgili yine bizden üç, dört, iki, sekiz birim dikliklere dikkat edersek istenen uzunluğumuz A B. Bu arada ekranı dondurup önce çözmeye çalışın. Özellikle bu soru değil de bundan sonrakiler biraz sizi üzebilir. Şu size kalacak. Yorumlara bekliyorum özellikle. Bunun cevabını sizden bekliyorum. Gelince soruda açıklama yapacağız. Şimdi öncelikle buraya gelelim. Bizden istenen A B, düz bir çizgi çekiyorsunuz.
Ne dedik? İstenen uzunluğu direkt dümdüz bulacaksınız. Çizmemişse bile. Neydi? Yine dışarıdan dikdörtgen sistemiyle iki ise iki diyeceğiz. dört ise dört diyeceğiz. Toplam beş birim. Toplam on iki birim. beş, on iki, on üç birim uzunluğunda buluruz. Hemen alttaki soru. Şöyle üçgende açı videolarımızı izlerseniz orada da bahsettiğimiz şeylerden bir tanesi. Mesela bir A B C üçgeninde bura on birim, bura altı birim ama bakın bizden istenen x uzunluk var ama tanıdık bir şey var. Bakın D dik gelmiş, ikiye bölmüş. Ben size şuradan hatırlatayım. Neydi? İndirilen yükseklik kenar ortaysa açı ortaydı, ikiz kenardı. Hatırlarsak adına ne demiştik biz bunun? Yaki demiştik. Ama burada tam bir yaki yok. Yakiyi biz yaratacağız. B ile D'yi birleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi bak, şunu bir sınıfa soktuk şu anda. D, B, C üçgeni. Ne? İndirilen yükseklik kenar ortay olduğu için. Şimdi bu benim için açı ortaydır, ikiz kenardır. Yaki yaratmış oluyoruz. on sa burası da ne geliyor? on, altı, sekiz, on. Çok temiz bir şekilde çıkıyor. Aslında bana göre güzel sorulardan bir tanesidir. Gelelim buraya. İyi bakın. Bundan yardım alarak bunu çözmeye çalışın. Şimdi bize verilenler on birim, on iki birim, altı birim, istenilen uzunluk x'tir. Arkadaşlar genellikle bizden istenilen bir uzunluğu bu kategoride dik üçgene sıkıştırmaya çalışın. Her zaman için. Şimdi yapacağımız şey şu. Hani benim mesela aklıma ilk gelenlerden bir tanesi şurayı çekeriz. Muhteşem üçlü. Olmaz. Yani bir dik üçgen sınıfına sokmuyoruz yani. Tanıdık bir şeyden bahsedeyim ben size. Hani normalde şöyle bir şekli vardı. Yanlar ikiye bölünüyor. Burada ikiye bölünüyor. Paralel oluyordu. A'ya iki A. Orta taban. Hatırlarsak. Ama bunun şu versiyonu. Temiz versiyonu. Dik üçgen versiyonu. Bakın. Burada doksan. Sana şuradan bir dik verir. Eşitliği görürsünüz. Öncelikle aynı doğruya dik doğrular birbirine paraleldir. Otomatikman burada eşitlidir. Yani A ise buraya da ne deriz yine? iki A'dır. Bakın istenilen uzunluğu şu noktayı görüyor musunuz? Bana tam buradan bir dik atarak sıkıştırmış oluyorsun. Şurada bir dik üçgene sıkıştırmış oluyorsun. A B C üçgeninde on sa dikkat edin orta tabana göre ki paralel oluyor bunlar beş geliyor. Burada eşit bölünüyor. Burası altı altıdır. Bak beş totali gör on iki on üç. Tamam mıyız? Yine güzel sorudur. Mutlaka yorumlara cevap bekliyorum. Dediğim gibi yukarıdan kopya çekebilirsiniz.
Şimdi sorulara tekrar bakalım. Konumuza biraz renk katalım dedik. İki tane güzel soru. Aslında zor sorular diyorlar ama pek de zor değil. Bir kere öğrendiğimiz zaman çok rahat sizin de çözebileceğiniz soru tipleri. Önce bir tarif edelim. yedi birim uzunluğumuzda bir A B var. Şöyle bir bakın. Tanıdık bir şey var. Basamağa benziyor burası. dört, beş, sekiz, x istiyor. Şimdi ne yapalım? Az önce söyledik, basamaktır. Hani biz bunları ne yapıyorduk? Şu şekilde dışarıdan dikdörtgene tamamlayarak dört ise dört, beş ise beş diyerek kullanabiliyorduk. Neyi bulmak için? Asıl bize lazım olan şu uzunluğu bulmak için. Çünkü biz bunu bulursak bu dik üçgende Pisagor'da çok temiz bir şekilde x'e gidebiliriz. Şimdi baktığımız zaman şu oluşturduğumuz üçgende nedir bu? beş, on iki, on üç özel üçgenidir. Bitti. Pisagor yapıyorsunuz. Hipotenüsün karesi, on üçün karesi, dik kenarların kareleri toplamı, x kare artı yedinin karesi diyoruz. yüz altmış dokuz, x kare kırk dokuz. Atarsak eksi diye geçer yüz yirmi. Köke aldığımızda nedir? Galiba iki kök otuz gibi bir cevap olur. <coughs> Gelelim bir diğer olaya. Yine bize bir A B C D dörtgeni diyelim. A E, A D eşit uzunluk iki tane verilmiş. altı var, dört var, X istiyor. Biraz harflendirmeye ihtiyacımız olacağı soru tiplerinden bir tanesi. Şu eşit uzunluklara biz A A diyelim. Şu dik üçgeni görüyor muyuz? Burada Pisagor yaparsak hipotenüsün karesi altının karesi artı buranın karesi. Hani şunu diyebiliriz bakın. Tek değişken, değişkeni çok kullanmamak amaçlı. A kare eksi otuz altıyı kök içerisinde yazarsak burayı verir bize. Yani şuraya a kare eksi otuz altı diyelim. Burada dursun. Gelelim buraya. A ve X fazla değişken kullanmak istemiyorum. Şurayı birleştirdiğimizde bize tekrar A D C üçgenini Pisagor yaparsak bunların, yani şuradaki X ve A'ya ait dik kenarların kareleri toplamı kökte yine bana burayı verir. A kare artı X kare diyebiliriz. Ve son olarak A B C üçgeninde hipotenüs, dik kenar ve tamamına on dersek. Hipotenüsün karesi yani kökte A kare artı X'in karesi dik kenarların kareleri toplamı. Yani kökte A kare eksi otuz altı artı onun karesi.
Bakın karekökü götürdü. Burada a kare artı x kare kalır. Yine karekökü götürdü. A kare eksi otuz altı artı yüz gelir. A kareler de birbirini götürüyor. Burada sadece x kare kaldı. Eşitlikten dolayı birbirini sıfırlarlar. Eksi otuz altı artı yüz. altmış dört yapar. Neyin karesidir? X'i sekiz bulursunuz. Güzel sorulardır. Tamam. Evet, toplamın en küçük değeri ve farkın en büyük değeriyle iki soruyla beraber aslında konumuzu burada bitireceğiz. Bir sonraki konumuz Öklit bağıntılarına da geçmiş olacağız. Şimdi hareketli noktamız bahsetmiştik zaten size. Yani P'nin B C eleman olması bize bunu anlatıyordu ve bizden A P artı P D'nin en küçük değerini istiyordu. Ki en küçük değerde biz ne diyorduk? Bakın arkadaşlar, bu öyle bir yere gelmeliydi ki bu toplam en küçük değerini almalıydı. Düz bir çizgi diye düşüneceksiniz. Değil mi? En küçük değerini düz çizgi olduğunda oluyordu. P'yi tam buraya aldığımızda bu iş gerçekleşir. Dümdüz bir çizgi. E ne yapacaktık? Sonra bildiğimiz bir şey dışarıdan dikdörtgen sistemi. Bakın B C uzunluğu. Bize B C uzunluğu burada vermiş on iki birim. Görüyor muyuz? E şimdi bura on iki ise burada on ikidir. E bura dört ise burası da dörttür. Tamamı dokuzdur. Bakın ne gelmiş oldu bize şu anda? dokuz, on iki, on beş özel üçgenidir. Toplamın en küçük değerini yapacağımız basit hareketler. Gelelim bir diğer olaya. Yine bize dokuz birim uzunluğu, dört birim uzunluğu veriliyor. B C'miz bize on iki verilmiş. Bu kez farkın en büyük değeri soruluyor. Farkın en büyük değeri ki hareketli noktayı yine görüyorsunuz. Ne demiştim ben size? Şunu yapacaksınız. Direkt sadece bu uzunluk. Bu bizim için farkın en büyük değeridir. E sonra sıkıştıracağız. Bakın bana tutup buradan bir dik atıp bir dikdörtgen sistemi yine dört ise dört deyip on iki ise on iki deyip tamamı dokuzdu beş kalıyor ve şurada beş, on iki, on üç özel üçgeniyle farkın en büyük değerini de bulmuş oluruz. Bu konuyu şimdilik burada noktalayacağız. Tabii ekstra soru çözümleri ihtiyacımız olduğu zaman yine yorumlarda bunu belirtirsiniz. Sizin için tekrardan bir soru çözümü, fazla fazla soru çözümü de yaparız. Şimdilik Öklit'le bir ikinci basamakla devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.